Herkese merhabalar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi evden çıkış yapacağız. Meteciğim hasta oldu. Biraz rahatsız değil mi oğlum? <laughs> Evet, önce Ege hasta oldu.
Evet, ben de dudağımı ucuk.
Ege'yi iyileştirdik. Şimdi sıra Mete'ye geçti tabii ki.
Evet.
Bu durumu kardeşi olanlar çok çok iyi anlar. Çünkü biri hasta oluyor, iyileşiyor derken diğeri hasta olmuş oluyor.
Böyle.
Yani ikisi bir zorlu süreç.
Bak abim, ben, annem.
Evet, şimdi evden çıkacağız.
Sen anne misin?
Sonra Mete'yi aile hekimine götüreceğiz. Ondan sonra bir markete gireceğiz.
Yes.
Şey yapacağız arkadaşlar.
Kek. Kek.
Kek değil. Supangleli tavuk göğsü tatlısı yapacağız.
Biz de annemize yardım edeceğiz.
Evet, bana yardım edecekler minik yardımcılarım. <laughs> O yüzden şimdi evden çıkışımızı yapalım. Sonra mis gibi kek yapmaya başlayalım. Hadi bakalım. Geldik sayılır.
Biz burada.
Giriyoruz.
Yallah.
<laughs> Gidelim bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakayım eline. <laughs> Hadi gidelim mi?
Hadi bak.
İşimizi hallettik. Evet.
Anne bu sürüyor.
Çok güzel. O boyanmaz. Hadi gidelim. Hadi aşkım. Hadi kalk kalk kalk. Hadi çıkıyoruz. Mete. Hadi. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Çıktık biz şimdik.
Yallah.
Gidiyoruz.
Evet.
İlaçlarımızı da aldık.
Evet.
Sadece biraz üşütmüş.
Gidiyor.
İlaçlarımızı aldık. Poşetimiz burada. Şimdi gidiyoruz.
Okay.
Sonra bir market.
Evet.
Evet.
Sonra da bir kek.
<laughs> Sonra kek değil oğlum.
Ne?
Tavuk göğsü, yalancı tavuk göğsü yapacağız.
Sonra da
Hadi bakalım. Arkadaşlar fırından ekmeğimizi aldık, çıktık. Şimdi evimize de geldik sayılır.
evet.
Evimiz burada. Çok şanslıyız ki altımızda da market. <laughs> O yüzden şimdi hemen marketten malzemelerimizi alıp eve çıkıyoruz. Sonra da
Bye bye.
şu tatlıyı hep birlikte yapalım.
Evet.
Bakalım tadı nasıl olacak.
Mis mis.
Mis mis. Mete böyle gel annem, yola çıkma. Bu tarafa.
Mis.
<laughs> Böyle biz alacaklarımızı alalım.
Ege gel.
Ege. Ege hadi anneciğim. Şuradan bir tane salçamı alayım. Salçam eksikti. <laughs> Sanki evde yok. <laughs> Hadi yürü.
Çok güzel.
Hadi. Ege hadi gel. Gelin süt alalım şuradan.
Evet.
Sütler neredeydi ki acaba? Hatırlayamadım. Gel böyle.
Dondurma.
Gel oğlum.
Ege çabuk gel be.
Gelin gelin. Aa, buradaymışlar. Şuradan bir tane süt alalım. Mete tut bakalım salçayı. Tut, düşürme. Hayır hayır, onu değil, onu değil, onu değil. Onu bırak sen. Sen bu tarafa gel. Şu bir dakika, bu.
Anne ver.
Küçük mü geldi bu? 1 litre diyor bu. Bu da 1 litreymiş. Niye böyle bu? Şekli mi değişik? Çekil az. Ya bu daha değişikmiş ya. Şunu alacak. Tut bakalım. Düşürür müsün ama?
Düşürme.
Emin misin? Tut, sıkı tut.
Böyle tutun.
Sıkı tut. Patlatma. Dur bir tane daha ben alayım. Bir tane de ben aldım.
Anne yakında yeter. Yeter.
Olsun oğlum, yapacağız ya. Dur.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Hadi yürüyün bakalım. Yürü. Nişastalar neredeydi? Evde tam var mıydı yok muydu hatırlayamadım. Yürü bakalım.
Aa.
Araba almadık elimize.
Evet.
Gel gel bu tarafa gidelim. Ege gel.
Annesi.
Tamam gel bu tarafa.
Anne bir de şunlara.
Gel peşime gel. Önce biz halledelim işimizi. Yürüyün önümden bakalım. Yürü. Ege sütü güzel tut anne. Öyle yapma, düşer elinden Ege. Lütfen. Sıkı tut.
Ben söylesem.
Hadi hadi. Dur.
Ege düzgün tutar mısın?
Ege düşerse patlayabilir oğlum. Gel. Gel gel gel.
Benim acımıyor sanıyor.
Ay niye bana burası bu kadar değişik geldi ya? Neredeydi? Nişastalar. Şurada var mı? Yok, gelin bakalım şu taraflara doğru da. Buraya yeni kuruldu da tam çözemedim arkadaşlar, o yüzden.
Ege.
Heh, buldum. Buradalarmış. Nişasta, nişasta. O değil annem, bekle bakıyorum ben, arıyorum. Neyse şu videoyu kapatalım. Çıkınca halledelim devamını.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Herkese arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi eve geldik. Üstümüzü falan değiştirdik.
Evet.
Malzemelerimizi hazırladık.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Önce tereyağımızla başlıyoruz. Alın bunu siz. Öyle değil.
Hı.
<laughs> Böyle aktarsanıza.
Ben ne yapacağım?
Beraber. Ben açayım ocağı da.
Hı.
Dikkat edin.
Yansın. Ver.
Şimdi yağımız erisin. Hayır hayır bırak, o erir kendi kendine. Şurada şöyle beklesin o da bize. Dur. Oraya koymayalım. Şu kasemizin üstünde dursun.
Elisi.
Evet. Bunu eritelim.
Kayıyor böyle de.
Kayar annem, eriyor çünkü. Hı.
Şimdi
Ege elleme.
Ege yapma annem, yanabilirsin. Tencere oğlu. Oyuncak değil. Şimdi yağımız eriyince
Ben karıştırayım mı?
unumuzu ekleyeceğiz. Yok şimdi karıştırmıyorum.
Evet.
Birazdan karıştırırsınız. Unumuzu ekleyeceğiz. Sonra onları kavuracağız.
Aa, kayıyor. Kayıyor.
Evet. Üstüne de 1 litre süt ekleyip bir su bardağı da toz şeker ekleyecekmişiz.
Evet.
Onu o şekilde pişireceğiz. Ben bu arada yazdım biraz.
Evet.
<laughs> Kafam karışmasın diye video çekiyorum.
İşte.
Bir yandan muhabbet, bir yandan tarif olmaz diye. Şimdi yağımız erisin güzelce.
Anne biz karıştıralım.
Al yap hadi.
Ben ikimiz.
Hı.
Okay.
Yapalım.
Kaçıyor. Bizde.
Ne yapıyorduk biz, ne tatlısıydı?
Hey.
Spanglili tavuk göğsü tatlısı.
Evet.
Tabii yalancı tavuk göğsü oluyor ama olsun. <laughs>
Tamam Ege.
Şimdi ver bana erisin azıcık daha yağsı. Bırak.
Oo. Çok güzel.
Çok güzel olacak evet.
Evet.
Bakalım nasıl olacak tadı.
O eriyor anne.
Ben daha önce yapmıştım. Mete ve Ege ile ilk defa yapacağız.
Eriyor.
İnşallah kafamı karıştırmazlar. <laughs>
Ölür abi.
Ölecek tabii oğlum.
Ya biz kaçıralım. Allah.
Dikkat et, dikkat et.
Kaçıyor. Allah.
Ay keşke mutfak önlüğü de taksaydık. Durun takalım hadi.
Al.
Önümüz üstümüz un olmasın. Bir dakika.
Evet. Bize de var mı anne onda?
Siz de bizimkileri takarsınız. Babanla benim var ya. Gel.
Yağımızın altında kısalım. Bu kiminki? Bu babanınkiymiş. Gel. Şöyle dur takacağım sana. Benimkileri sana takacağım. Sen nereye takıyorsun? Ben de takacağım oğlum. Benim var bir tane daha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada Şef Erdinç yazıyor. Bizim Erdinç'le takım bunlar. Bakalım yağımız ne durumda? Erimek üzere. Ege dön hemen. Dön Ege, dön dön dön.
Ya karıştırma.
Ege. Dur. Kaç az Meteciğim? Arkadaşlar bakın Şef... Mete elini çeksene.
Bu da abinin, annemin.
Şef Eda yazıyor. <laughs> Bu da benim. Evet. Ha ben takayım sıra.
Dur abi yanacağız.
Hızlıca ben de takayım bir tane.
Anne elini yağlı. Hemen geliyorum.
Evet, ben de taktım. Bu arada uyumlu oldum bandanamla.
Ay iki tane mum versene.
He?
İki tane. İkimiz dökeceğiz sana Ege.
Dur anne. Bunu şuraya sabitleyelim.
Ay.
Şimdi dökün bakalım bunu. Şöyle. Oh.
Karıştırırım. Ver.
Dur önce bir tık ben karıştırayım. İkinciyi siz de karıştırın. Çünkü bu un anne yapışmasın. Dikkat et düşmeyin.
Yapıştı bu.
Öyle değil oğlum ya.
Yapıştı.
Un ya bu. Yağla birleşti.
Ver anne.
Al güzelce karıştır hadi sen de.
Ben de.
Sen de sırayla yavaş.
Ver Ege şimdi bana.
Karıştırsınlar bakalım. Öyle yapmasana aşkım. Bu böyle kavrulsun, azıcık altını açayım. Ver bana şimdi.
Çok heyecanlı. Çok güzel koktu.
Öyle yapma Ege, düşebilirsin.
Çok güzel koktu.
<laughs>
Ve.
Dur ununu ben yapayım. Şimdi siz sütü ekledikten sonra güzelce çırpabilirsiniz. Bekle.
Yapabiliriz.
Yavaş.
Çat, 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 çat. Anne, o bardakta değil mi?
Hı.
Biz bunu hemen dökeriz ha yere.
Neyi anneciğim?
Sütü.
Sütü bundan ben dökerim onu. <laughs> Ege çok elleme, elin yanar.
Anne.
Bak dikkat et tezgahın oralarına.
Buraya mı?
He? Hı hı.
Ege niye oturuyor?
Şöyle.
Böyle oldu.
Yoruldu.
Göremedim.
Oh, misler gibi yiyeceğiz.
Ben de yapacağım.
Oh.
Ay ben karıştırayım mı hızlıca?
Ha, dur eliniz yanar. Bak şuraya ellemeyin, tamam mı? Sıcak olabilir. Bekleyin şimdi süt dökeceğiz. Annem bu un ya. Yanmaması ve <laughs> dibine tutmaması lazım.
Ay. Duruyor.
Güzelce. Oh, kokusu geliyor, gördün mü?
Evet.
Ege yanaşma, yanacaksın ya.
Yanacağım ben.
Vallahi yanacaksın.
Gözüm yandı.
Şimdi tamam, bekleyin, hemen sütü de ekleyelim.
Evet. Ege altına eğilme. Ay, biz ekleyelim mi?
Bu süt hep beraber tutarız oğlum.
Ege dur dur.
Gelin. 1 litre de sütümüzü ek. Dur dur dur, şunu içinden alayım, bekle.
Evet.
Bekle. Şurada dursun kasenin üstünde. Tutun bakalım, yavaş yavaş. Bir yandan çırpmam lazım ama tabii ki şu an mümkün mü değil. Dur Ege dur, dökeceğiz, görmüyorum.
Dur. Ege sıktın ha.
Aa, dur az bırakın, az bırakın şimdi, az bırak, 2 dakika bırak, 2 dakika bırak.
<laughs> Ay biz karıştıralım.
Annem az dur, dibi tütmemesi için. Şuraları ben yapayım. Zaten daha pişerken bir... Ay. <laughs> Dökülecekti ya. Dur dur dur. Dur Ege dur.
Heh. Bak şeyi yukarı çeksene, ipini arkaya al biraz. Heh. Al bakalım. Hadi yavaşça dökmeden.
Ver anne Ege.
Ege yavaş he.
Yavaş. Karıştır, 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 karıştır.
Ver.
Ver.
Pıtır pıtır olması lazım. Yavaş ama yavaş bak şöyle.
Ege ne yapıyorsun?
Şöyle. Şöyle bileğinize şuranı dikkat edin, yanma. <laughs> Devam ediyoruz.
Anne bu kadar yeterli mi?
Tavuk göğsü hazırlanıyor. Şimdi supankleyi yapacağız. O bir köpürsün, pütür pütür olsun. Ver bana, bana ver.
Anne biz yapamıyoruz ya. Kolumuzun altı yanıp duruyordur böyle.
Ha, belki yanmıyor.
<laughs> Ya bu kadar kolay mı?
Ver. Anne.
Arkadaşlar tavuk göğsü pişti. Şimdi onu aldım kenarıya.
Evet.
Evet, soğumaya başlattık.
Soğumaya bıraktık. Şimdi üstüne yapacağımız supankledeyiz. Hadi başlayalım.
Evet.
Buna da 2,5 su bardağı süt.
Evet. Süt.
Sütümü açayım hemen.
Anne bardağı biz dökeceğiz değil mi?
Tamam açayım hemen.
Siz dökün oğlum. Bir dakika. Şurada ben doldurayım dökmeden. Dedim ama döküldü gene. Şöyle. Dökeyim mi ben?
Biz dökelim.
Ben dökeyim mi? Ters olduk. Dur dur dur.
Anne biz dökeceğiz.
Tamam annem, diğerlerinden ekleteceğim size zaten.
Hı hı.
Yavaş. 1, 2.
1, 2, 3.
Bir de yarım.
Hadi. Bir tane daha biz.
Abi çok az. Biz dolduralım mı?
Hadi alın. Yavaş yavaş. Tamam. 2,5 litre sütü döktük.
Çok oldu.
Şimdi açalım altına da. Dur dur annem, dur dur. 3 yemek kaşığı şeker. Şekerimizi ayarlayalım. Şuradan yemek kaşığını da alalım yeniden.
Anne bunu biz dökemeyiz ha.
İşte bunu ben doldururum o yüzden. 3 yemek kaşığı. Dur bir dakika. 1
1, 2,
2. Yapma öyle Ege'ciğim.
3.
3. Biraz döküldü ama olsun.
Anne hadi.
Şimdi 2 yemek kaşığı un. Bunları bir koyalım. Hepsini bir çırpalım. Onu ben koymuştum tabağa. Şurada dursun yine.
Ay yumurtayı biz dökelim mi?
1,5 yemek kaşığı kakao. Şunu biraz bir çırpayım ben. Az verin. Az verin anne.
Biz çırpalım.
Tamam bir karıştırayım. Ege öyle yapma annem. Düşersin bir de.
He, bunun kafanın içine girer bu. Yemezsin.
Heh. Şimdi al.
Ana.
Neydi?
Ege.
1,5 yemek kaşığı kakaoydu.
Ya. Ege çırpar mısın?
Ama yavaş annem, yavaş.
Ege çırpmıyor ki.
Altını biraz açalım.
Ay bunu biz dökelim.
Bunu ben dökeyim. Az çırpma. Bekle. 1.
Biri döktüm ki.
Bir döktüm de bu azmış zaten ya. Dur. Ya da dur. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle. Heh. 1,5. Bu da tamam.
Müşteri
Anne karıştırdık biz.
1,5 yemek kaşığı. Karıştır annem. Güzelce karıştırın.
Ege az bir şeyini indirir misin?
Yavaş ama yavaş. Bak az ver, ben şu kenarlarını bir toplayayım. Bekle.
Hı, devam. Şimdi al yumurtayı dök.
Çok güzel kokuyor abi.
Yumurtayı dök.
Ver.
Yavaş yavaş yavaş. Dur bana ver. Kaseye düşürdüler. Neyse ki temizdi. Yumurtayı koymuştum. Ah oğlum. Evet.
Karıştırdık. Çık çık çık. Ege ne yapıyorsun?
Ver şimdi bana onu. Bir bana ver. Bana ver. Şöyle çırpalım çırpalım.
Anne ver.
Vereceğim, bekle.
Anne güzelce çırpsın.
Şimdi bitter çikolata.
Ya abi. Anne köpürüyor. Köpürüyor.
Köpürsün annem, koyulaşacak biraz. Bitter çikolata almam gerekiyordu. Ama unutmuşum almayı. Bende damla çikolata var hem de bitterli.
Abi baksana.
Şimdi ben onu dökeceğim.
Anne biz dökelim.
Dur bırak o zaman, şunu bana ver. Şunu bana ver. Dökün hadi. Dur şurayı da şöyle. Dur annem şurayı alayım ben. Heh. Dök. Dök. Dışına dökecektiniz yine. Dök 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 dök. Bakayım, ver şunu bana, ver bana, ver bana. Ver.
Çok az çıktı.
Yeter o. Dur Egem, dur annem, süreceğim bana. Al. Sanki kaldı içinde.
Bekle beraber. Niye böyle oldu ya? Aa. Abi bu deniyor. Ne yapalım?
Arkadaşlar supanklemiz de hazır.
Hazır.
Şimdi bunu da güzelce çırptık. Bunu da soğumaya bırakıyoruz kenara.
Anne yarayacağım bir.
Hayır saçmalama. Hem çok sıcak. Yanarsın, şuraya değme sakın. Şimdi bunu da soğumaya bırakalım. İkisi de soğuduktan sonra üstüne dökerken tekrar devam ederiz. Arkadaşlar tavuk göğsümüz soğudu. Bir dakika. Bir dakika. Soğudu. Şimdi onu güzelce çırpalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Dur. Bak öyle çok basmayalım. Şuraya basacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
İyi süttürme.
Dur bir dakika. Biz bunu çırpalım. Devamı geliyor arkadaşlar.
Evet.
Tadıyoruz. Bak bakalım nasıl.
Güzeldi.
Beğendin mi? Mete bak bakalım oğlum. Ay ay dökülecek. <laughs>
Lezzetli.
Ben de bakayım ya. Çok merak ettim. Bakayım. Mis mis. Çocuklarımın eli değdi. Tabii ki mis. Bir kere daha çırpalım. Şimdi şunun ucunu ben bir suya tutayım. Sonra arkadaşlar tavuk göğsünü koyduk borcama.
Devamı gelir.
Şimdi de supanklesini çırpıp üstüne sereceğiz. Dolaba ve üstüne de kakao serpiştireceğiz. Başladılar.
Hayır.
Biz çırpalım, geliyoruz. Arkadaşlar tatlımız hazır. Şimdi bunu streçleyip dolaba atacağız.
Evet. Evet.
Çocuklarla olduğu kadar. Bana baksanıza az. Bak bana. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye bye.
<laughs>